Sıcak ve kasvetli bir pazartesi akşamından herkese merhabalar. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızda olacağım. Bugün pek ilginç olmayan ama birçok önemli özelliği olan bir hard diskten bahsedeceğim. Bugün masamın konuğu Seagate markasının bir hard diski olacak arkadaşlar. Seagate Barracuda Compute modeli ya da Barracuda Pro modeli. Elimdeki hard disk iki terabaytlık kapasiteye sahip ve üç buçuk inçlik, yani laptopları olmuyor, tamamıyla kasalar için. yedi bin iki yüz R P M dönüş hızına sahip ve altmış dört megabaytlık bir ön belleği var. E şimdi bu noktada bazılarınız şunu söyleyecek. Ya Ayhan Hoca, yıl olmuş iki bin on yedi. Neden çıkıp da bir üç buçuk inçlik yedi bin iki yüz R P M bir hard diskin incelemesini yapıyorsun diyeceksiniz. E şimdi marka diyeceğim. E Seagate zaten yıllardır bilinen, hem Türkiye'de hem de dünyada, dünya çapında en çok bilinen hard disk markalarından biri. E Barracuda deseniz aynı şekilde öyle. Ve iki terabaytlık bir hard disk. Haklı olarak soracaksınız. Ya bunun incelenecek nesi var? Ya da bunun tanıtımının yapılacak nesi var diye. Biraz size özelliklerinden bahsedeyim. Ee, dediğim gibi iki terabaytlık bir boyutu var, altmış dört megabayt ön belleği var, yedi bin iki yüz R P M'lik bir dönüş hızı var. Ee, bunun dışında bazı testlerini de yaptım. Testler zaten bu sınıftaki bir, e, mekanik diskten beklenen sonuçları veriyor. Ki ama ortalamanın biraz daha üzerinde hızları olduğunu size söyleyebilirim. Gerçekten hani bu modeller için açıkçası iki yüz megabayt üstü hızları görmek gerçekten iyi bir başarıdır. Hız konusunda ortalamanın üzerinde. Ee, ama fiyatı biraz çok ilginç. Bu elinde gördüğünüz hard diskin fiyatı yaklaşık altı yüz altı yüz elli T L civarında satılıyor Türkiye pazarında. Bu iki terabaytlık bir hard disk için gerçekten yüksek bir rakam. Peki ama neden? İşte dediğim gibi burada oturup da size yılların Seagate Barracuda'sının iki terabaytlık modelini burada boş boş inceleyecek değilim tabii ki. İncelenmeyi değecek üç tane özelliği var bu hard diskin. Öncelikli olarak bu bir kurtarma hard diski. Profesyonel bir hard disk. Zaten adı da Barracuda Pro. Kurtarma hard diski ne demek? Şu anlama geliyor. Şimdi bildiğiniz gibi hard disk çöktüğü zaman ya da bir problemle karşılaşıldığı zaman, e, işiniz biraz şansa kalmış durumda. İşte servislerle uğraşmak zorundasınız. Ve ayrıca verilerinizi kurtarmanın da bir garantisi de yok açıkçası. Hani giden gider arkasından ağlarsınız. Fakat Barracuda Pro'nun bu modelinde ise böyle bir sıkıntınız yok. Çünkü dediğim gibi bu özel bir kurtarma diski ve bu diskte bir sorunla karşılaştığınız zaman çok büyük ihtimalle verilerinizin tamamına yakını geri alacaksınız. Nasıl oluyor? Bu şöyle oluyor. Diyelim ki bir virüs saldırısına uğradınız, Allah korusun. İşte hard diskiniz çöktü. Ya da mekanik başka problem yaşadınız. Hard diske ulaşamıyorsunuz. İçindeki verileri yedekleyemiyorsunuz. Yani her şey gitti gider diye üzülüyorsunuz. Ama bu varsa elinizde üzülmenize gerek yok. Eğer böyle bir hard diskiniz varsa ve virüs saldırısı ya da başka mekanik sıkıntı yaşamış ve hard disk verinize ulaşamıyorsanız, içindekiler silinmişse ya da hard disk çöktüyse yapmanız gereken çok kolay. Öncelikle hard diskin teknik, bu firmanın Seagate'in teknik servisiyle irtibata geçiyorsunuz. Diyorsunuz benim böyle bir durumum var diye anlatıyorsunuz. Onlar sizin için bir kayıt açıyorlar ve hard diski istedikleri adrese gönderiyorsunuz.
Gönderildiği yerdeki, yanlış hatırlamıyorsam galiba Hollanda'daki ana merkezlerine gidiyor bu hard disk. Orada içindeki bütün veriler kurtarılıyor. İçindeki bütün veriler, hepsi, istediğiniz bütün dosyalarınızı tek tek kurtarıyorlar. Ve bu dosyaları size başka bir hard diskle ya da bir U S B ile gerisin geri adresinize geri postalıyorlar. Yani bu tarz bir hard disk kullanıyorsanız, Seagate Barracuda Pro gibi bir hard disk kullanıyorsanız eğer, verilerinizin kaybolması, silinmesi ya da çökmesi gibi sıkıntınız yok. Firma bu tarz hard diskleri kullanan müşterilerine böyle bir hizmet sunuyor. İçindeki bütün dosyaları, bütün verileri kurtarıyor ve size geri gönderebiliyor. Bu açıdan altı yüz liralık fiyatının karşılığını veriyor. Çünkü direkt iki terabaytlık bir hard disk için bu yüksek bir fiyat. Ama firma size en az beş yıl boyunca bu hard diskin başına bir şey gelirse sorumlusu benim, İçindeki bütün dosyaları kurtarıp size geri göndereceğim diyorsa açıkçası bu para verilir. Ki özellikle işlediği veriden para kazanan insanlar ya da bu tarz kritik verilerle uğraşan insanlar varsa bu tarz bir hizmet gerçekten önemli, üstüne durulması gereken bir şey. Özellikle online sunucu sistem kullanıyorsanız ya da iş yerinizde bir sunucu bilgisayarı kullanıyorsanız ve içinde çok kritik bilgiler varsa, önemli bilgiler varsa bence açıkçası parayı kıyıp bu tarz bir hard disk almanız lazım. Bunun dışında ikinci özellik olarak da bu hard disk ağır yükler için tasarlanmış bir hard disk. Şimdi dediğim gibi mekanik diskler evet güvenilirdirler. Mekanik diskler her türlü ağır işe gelirler. Ama bazı durumlarda da ekstra güce ihtiyacınız, ekstra dayanıklılığa ihtiyaç duyarsınız. Barracuda Pro serisi de size bu imkanı sağlayabiliyor. Bu hard disk bütün ömrü boyunca yedi gün yirmi dört saat aralıksız çalışmak üzere tasarlanmış bir disk. Zaten testlerde de göreceksiniz, sıcaklık değerlerine tablolarda bakarsanız o kadar yoğun benchmarklara rağmen sıcaklığı da fazla yükselmiyor ki benim şu anda testleri yaptığım oda sıcak bir oda gerçekten. Zaten farkındaysanız da terliyorum şu anda. Hava bugün İstanbul'da çok kapalı ve çok boğucu bir hava. Buna rağmen otuz beş kırk derece aralığında kaldı bu hard disk. Yani ısınmıyor hard diskimiz. Ve dediğim gibi size yedi gün yirmi dört saat aralıksız metrobüs gibi çalıştırabilirsiniz bunu. Eğer yoğun işlerle uğraşıyorsanız, çok büyük datalarla uğraşıyorsanız ya da işte büyük bir, e, network ağına bir ana bilgisayar bağlıyorsanız açıkçası böyle bir şey alabilirsiniz. Ben kullandım, beğendim açıkçası. Onu çok zorlayacak bir iş de yapmadım, onu söylemek gerekirse. Hani kullanırken açıkçası benim gibi sıradan bir kullanım için ha işte Pro Disk kullanmışım ya da işte normal standart iki yüz liralık bir hard disk kullanmışım fark etmiyor açıkçası. Ama dediğim gibi profesyonel ya da yarı profesyonelsiniz. Sürekli veri işliyorsanız, işlediğiniz verinin güvenliği sizin için çok önemliyse, o dosyalar çok kritik dosyalarsa gideceksiniz, biraz parayı kıyacaksınız. Bu tarz özel bir model alacaksınız. Ki içindekilere bir şey olursa, bu hard diske bir şey olursa verilerinizi tekrar kurtarıp geri alabilmeniz adına biraz fazla para vermeniz gerekiyor. Ama açıkçası sunduğu hizmete bakarsak da bu paranın karşılığını alıyor gibisiniz.
Üçüncü olarak farklı olarak dediğim gibi size garanti süresi. Türkiye'de biliyorsunuz mekanik disklerin ya da bu tarz mekanik elektronik aletler için standart iki yıllık bir garanti süresi vardır. Bazı firmalar bunu üçe çıkartır, bazıları dörde çıkartır. Çok nadir firma beşe çıkartır. Ki Seagate firması da bu ürüne tam beş yıl garanti veriyor. Yani beş yıl boyunca bu ürün başına gelecek her şeyden dolayı hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bir problem çıkarsa firma değiştiriyor, bir problem çıkarsa firma içindeki bütün verileri kurtarıyor. Özetlemem gerekirse performansı ortalamanın biraz üzerinde, fiyatı ortalamanın bayağı üzerinde. Ama böyle bir disk kullanırken dosyalarım silindi, kayboldu, virüs her şeyi çökertti, mahvoldu gibi bir derdiniz yok. Bunun dışında da yükleni yüklenebildiğiniz kadar bu alet tamamıyla yedi gün yirmi dört saat çok haşin bir şekilde kullanılmak üzere tasarlanmış. Bu bakımdan baktığımda gerçekten parasının karşılığını hak ediyor. Dediğim gibi iki bin on yedi yılında artık bir hard diskin incelemesini yapacaksak e doğal olarak tabii ki böyle ekstra özellikleri olan bir hard diskin incelemesini yaparım. Neyse, bunu koyuyorum. Dediğim gibi Seagate yılların markası zaten. Ben kendimi bildiğim bileli bu firma hard disk üretiyor. Hani bilinir mi bilinmedi mi o kişinin tarafa bakmayın. Türkiye, dünyanın en çok bilinen üç hard disk mekanik disk markasından biri Seagate. O konuda içiniz rahat olsun. Gerçekten veri güvenliğine önem veriyorsanız ya da bilgisayarınızı veri transferi konusunda çok fazla zorlayıp çok yoğun bir şekilde çalıştırabiliyorsanız bence paraya kıyın, alın bu modelden. Bendeki iki terabayt modeli bunun, bunun aşağı yukarı beş yüz, beş yüzünden Türkiye'de var mı ondan emin değilim ama bir terabayttan on terabayta kadar olan birçok modeli mevcut. E, bu dışında diğer hard disklerde yapabildiğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla buna RAID de yapılabiliyor. O konularda da bir sıkıntınız yok. Ama RAID sırasında ulaşabilecek bir sorun garanti kapsamında mı onu bilmiyorum. Onu araştırmanız lazım. Neyse. Fiyatına göre başarılı bir ürün. Fiyatına göre güven veren bir ürün. Rahatça kullanabileceğiniz, abi bir şey olursa işte gider adamlar kurtarır diyebileceğiniz kalitede bir ürün. Zaten marka yılların markası, tartışmaya da gerek yok. Yani ihtiyacınız varsa böyle bir ürüne bence Seagate Barracuda Pro'yu bir göz önüne alın. Alışverişi o şekilde çıkın size tavsiyem. Neyse. Bugünlük bu kadar. Ee, beğenirseniz abone olun. Ee, beğenirseniz yorum yapın. Beğenmeseniz de yorum yapın. Yapıcı eleştirilere her zaman açığım. Teknik konularda yardıma ihtiyaç duyarsanız sizi forum nokta donanımcı baba nokta com'a beklerim. Forumumuzda gerçekten benden daha bilgili, benden daha tecrübeli arkadaşlar var. Size seve seve yardımcı olurlar. Sosyal medya hesaplarıma beklerim sizi. Adreslerin hepsini açıklamalar bölümünde yazıyorum. Lafı da fazla uzatmıyorum. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.